1958'de başladım hizmet etmeye. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'ye 60'tan beri gider gelirim. Kendim tabak deri imalatçısı olduğum için vilayetlere gider ve orada gördüğüm zatlarda ziyaret ederdik. 58'den beri elhamdülillah ehli tasavvufa, şeyhlere hizmette bulundum.
Sizin asıl şeyhiniz Çorumlu Hacı Mustafa
Çorumlu en son üstadımız Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri 69'dan 74'e kadar bir fiil 18 gün durur, 20 gün duramazdı. Dayanamazdım. Ya araba tutar, ya minibüs tutar, ya Kayseri'den veyahut da Ankara'dan gider ziyaretini yapar. Evet, hizmet ederdim. Gözüm ağrıyordu da, efendi baba ben derhal gözlerimi sana bağışlayayım. Gidelim gözlerimi çıkarsınlar, sana göz taksınlar. Dedim. Allah'ım senden razı olsun, senin gözün sana gerek evladım. Sen de lazımsın dedim. Bir gün rüyamı anlattım da <coughs> Adem Aleyhisselam bütün peygamberlerle beraber bizi çağırdılar. Ümmeti Muhammed'i irşad et, işte vaaz et. Ben ümmiyim, vaaz edemem falan dedim de. Neyse rüyamızda vaaz ettik. Hazreti Ali Murtaza'ya kadar bütün sahabeleri, peygamberleri anlattım. Nefis meratiplerini anlattım. Uyandım üstadıma dedim de o zaman söyledi mübarek. Ta 80 senesinde evladım zaten görevim irşatçı elhamdülillah. Ademiyet makamındasın. Hazreti Adem'i çok seviyorum, o da seni çok seviyor. O sana vazifeyi vermiş dedi. Böyle hizmetimizde oldu mübarek.